Değerli konuklar ve sevgili misafirler, Sayın Gülsen Sevengil ve Serhat Yaman'ın düğünü için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Gelin hanım ve damat bey, belediyemize yapmış olduğunuz müracaatta evlenmenize engel bir durum olmadığı görülmüştür. Şimdi beyanlarınızı misafirlerin ve şahitlerin önünde tekrarlamanızı istiyorum. Şahitlerimiz Nilay Serbest ve Sertaç Serbest'i lütfen sahneye alalım. Emre Aksoy, sizi de sahneye alalım lütfen. Evet gelin hanım, öncelikle sizi tanıyalım lütfen. Adınız, soyadınız?
Gülsen Sevengil.
Anne adınız?
Nursen.
Alkışlayalım lütfen. Baba adınız?
Yusuf.
Doğum tarihiniz?
1 Eylül.
Tarihini de alabilir miyiz lütfen yıl olarak?
1983.
Evet, zaten yaşınız bayağı ilerlemiş, vakti de gelmiş. Damat bey, sizi tanıyalım lütfen. Adınız, soyadınız?
Serhat Yaman.
Baba adınız?
Salih.
Anne adınız?
Gülseren.
Doğum tarihiniz yıl olarak da alalım lütfen.
20 Mart 1983.
Yorum yapamayacağım bu konuda. Evet gelin hanım, beyanınızı şimdi tüm misafirlerin önünde tekrarlamanızı istiyorum. Aslında vereceğiniz cevabı önceden çok net olarak bilmemize rağmen. Siz Serhat Yaman'ı iyi günde, kötü günde, futbol maçlarını izlemeye gittiğinde bile sesinizi çıkartmadan asla ve asla 3 saatten fazla dırdır etmeyeceğinize, alışveriş süresini her zaman çok kısa tutacağınıza, futbol maçlarına onunla birlikte gittiğiniz zaman benim yanımdaki adam kim demeyeceğinize, bilgisayarda saatlerce iş yaptığı zaman bilgisayarı kafasında parçalamak yerine fişini sessiz ve sakince çaktırmadan sökeceğinize söz verip Serhat Yaman'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Tüm kalbimle evet.
Çok büyük alkış alalım lütfen.
Evet damat bey, öncelikle hiçbir şey için geç olmadığını size hatırlatmak istiyorum. Her an fikrinizden dönebilirsiniz ama yine de usulen sormak istiyorum. Siz Gülsen Sevengil'i iyi günde, kötü günde, çantacıda, ayakkabıcıda, Vakko'da, Beymen'de, saatlerce alışveriş merkezinde peşinde dolanacağınıza, dırdır etme vaktini 3 saatten fazlaya geçirse bile her zaman haklısın aşkım diyeceğinize, evin reisinin her zaman ve her zaman kadın olduğunu kabul edeceğinize, her tartışmadan sonra önüne yemeğini koyacağınıza, bulaşıkları yıkayacağınıza, asla ve asla sesinizi çıkartmayacağınıza, hükümdarlığın her zaman kadının elinde olduğunu kabul edeceğinize söz verip Gülsen Sevengil'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Tüm kalbimle evet.
Evet, sizler şahitlik ediyor musunuz? Yüksek sesle söyleyelim lütfen.
Evet. Evet.
Serhat Yaman, sizin için üzülerek, Gülsen Sevengil sizin içinse büyük bir mutlulukla sizleri karı koca ilan ediyorum. Her ne kadar Sarıyer Belediyesi bana hiçbir yetki vermese de ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ben gelin hanımı öpebilirsiniz demedim henüz ama.
Tebriklerden sonra fotoğraf alalım.